İdaremiz METROPOL İmar İnşaat Taahhüt Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi tarafından 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesi uyarınca açık ihale usulüyle ihale edilmekte olan 2025/486377 ihale kayıt numaralı tesisler ve işletmelerin periyodik temizliği hizmet alımı işi ihalesinin tekliflerini değerlendirmek üzere komisyonumuz toplanmış bulunmaktadır. İşin yaklaşık maliyeti 20.885.413 Türk Lirası 27 kuruştur. Komisyonumuza idari şartnamede belirtilen süreye kadar 4 adet teklif ulaştığı görülmüş olup teklifleri teslim alınış sırasına göre açılışına ve değerlendirilmesine geçiyoruz. Teklif sıra no 1 olarak kayda alınan istekli Söz Grup Gıda, Temizlik, Turizm, İnşaat, Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. İstekli tarafından 630.000 Türk Lirası elektronik geçici teminat mektubu sunulduğu görülmüştür. Son geçerlilik tarihi 28.10.2025'tir. Teklif mektubunu açıyoruz. Açamıyoruz. Sistemde yaşanan teknik bir aksaklıktan dolayı oturumumuza 10 dakika ara veriyoruz. Akabinde tekliflerin değerlendirilmesine devam edilecektir.
Teknik aksaklık giderilmiş olup tekliflerin değerlendirilmesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Teklifi bir sıra no ile kayda alınan istekli Söz Grup Gıda Temizlik Turizm İnşaat Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini değerlendirmeye devam ediyoruz. İsteklinin teklifi 21 milyon Türk lirasıdır. Teklif mektubu idari şartnameye uygundur. Teminatı. İsteklinin geçici teminatı da uygundur. Yeterlilik bilgileri tablosundaki bilgi beyanlarını kontrol ediyoruz.
İdari şartname uygun olarak beyanların sunulduğu görülmüştür. Teklifi 2 sıra no ile kayda alınan istekli Dibo İnşaat, Gıda, Tarım, Petrol Ürünleri, Taşımacılık, Temizlik İşleri, İthalat, İhracat, Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. İstekli tarafından 700.000 Türk Lirası tutarında elektronik geçici teminat mektubu sunulduğu görülmüş olup son geçerlilik tarihi 31.12.2025'tir. İsteklinin teklif tutarı 21.989.520 Türk Lirası'dır. İsteklinin teminat mektubu ve teklif mektubu uygundur. Yeterlilik bilgileri tablosunun kontrolüne geçiyoruz. İdari şartname uygun olarak beyanların sunulduğu görülmüştür. Teklifi 3 sıra no ile kayda alınan istekli Sultan Catering, Teknik ve Sosyal Hizmetler, Yemek Temizlik Taahhüt Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. İstekli tarafından 450.000 Türk Lirası tutarında elektronik geçici teminat mektubu sunulduğu görülmüştür. Son geçerlilik tarihi 1.12.2025. İsteklinin teklifi 14.956.987 Türk Lirası 76 kuruş. Teminat mektubu ve teklif mektubu uygundur. Yeterlilik bilgileri tablosunun kontrolüne geçiyoruz.
İdari şartname uygun olarak beyanların sunulduğu görülmüştür. Teklifi 4 sıra no ile kayda alınan istekli Göksu Global Gayrimenkul Danışmanlık İnşaat Anonim Şirketi'nin teklifini açıyoruz. İstekli tarafından 570.000 Türk Lirası tutarında elektronik geçici teminat mektubu sunulmuş olup son geçerlilik tarihi 28.10.2025'tir. Teklif mektubunu açıyoruz. İsteklinin teklifi 18.649.688 Türk Lirası 64 kuruştur. İsteklinin geçici teminatı ve teklif mektubu idari şartnameye uygundur. Yeterlilik bilgileri tablosunun kontrolüne geçiyoruz. İdari şartnameye uygun olarak beyanların sunulduğu görülmüştür. Tekliflerin değerlendirilmesi neticesinde ihale komisyon kararı isteklilere tebliğ edilecektir. Katılımınız için teşekkür ederiz.